Ve Rab Sodom üzerine ve Gomorra üzerine göklerden kükürt ve ateş yağdırdı ve o şehirleri ve bütün havzayı ve şehirlerde oturanların hepsini ve toprağın nebatını altüst etti. Tekvin on dokuz, yirmi dört yirmi beş. Sodom ve Gomorra kentlerinin yıkılması Kitab-ı Mukaddes'in Eski Ahit kitabında anlatılan en ilginç hikayelerden biridir ve aynı hikaye Kur'an'da da yinelenmiştir. Başlıca karakterler en büyük patriark olan İbrahim ile yeğeni Lut'tur. Kentler bugün de hala geçerli olan toprak hakları, eşcinsellik, ardıllık ve aile içi zina gibi ciddi ahlaki ikilemlerin yükü altındaydılar. Olay Kitab-ı Mukaddes ahlak kuralları için bir benzetme olarak görülmüşse de, bu kentlerin ve hikayede anlatılan olayların varlıkları konusunda herhangi bir kanıt var mıdır? Kitab-ı Mukaddes'in hikayesi. Hikayede İbrahim ile Lut, Kenan topraklarında çobanlar olarak sürülerini otlatırlar. Hayvanlar çoğalınca ülke ikisine de yetmez. Bunun üzerine İbrahim ayrılmalarına karar verir ve gideceği yeri ilk seçme hakkını Lut'a verir. Lut, Şeria Vadisi'nin bol sulu ovasını seçer ve Havza'nın beş zengin kentinden biri olan Sodom yakınlarına yerleşir. Diğer kentler Adma, Tiseboim ve Tsoar'dır. Ancak Sodom erkekleri günahkar eşcinsellerdir ve Tanrı eğer pişmanlık getirmedikleri takdirde hepsini yok edeceği uyarısında bulunmuştur. İbrahim, Tanrı ile suçluların yanı sıra dürüst insanları da yok etmenin ahlaklılığını tartışır. Sonunda Sodom'daki tek dürüst insanın Lut olduğu anlaşılır. Lut'u Sodom'u bekleyen felaket konusunda uyarmak üzere iki melek gönderilir. Sodomlular Lut'un tanrısal ziyaretçilerini duyunca evine gidip görmek isterler. Kötü Sodomluların melekleri taciz edeceklerinden korkan Lut, kalabalığa onlar yerine iki bakire kızını sunar. Melekler kapı önündeki Sodomluları kör edip Lut'a ailesini alıp kaçmasını söylerler. Tanrı Sodom ve Gomorra kentlerine kükürt ve ateş yağdırırken Lut karısı ve iki kızıyla Tsoar kentine kaçmaya başlar. Ancak yolda Lut'un karısı Tanrı'nın arkasına bakmama emrine uymayınca bir tuz direğine dönüşür. Lut, Soar'da kalmaya korkarak kızlarıyla bir mağaraya sığınır. Kızlar uzun bir tecrit döneminden sonra kendilerine bir çocuk verip soylarının devamını sağlayacak bir erkek bulamayacaklarından korkarlar. Bu nedenle babalarını sarhoş edip ne yaptığını fark edemeyeceği bir sırada ifade etmeye karar verirler. Bu zina birleşmesinden iki erkek evlat doğar, Moablılar ve Ammonoğulları kabilelerinin ataları olan Moab ve Benammi. Bu hikayenin herhangi bir noktasının doğruluğu hakkında elimizde hangi kanıtlar vardır? Lut Gölü bölgesinde Sodom ve Gomorra hikayesini doğrulayacak bazı doğal ve jeolojik olgulara rastlanılmıştır. Ayrıca son zamanlardaki arkeolojik keşifler de kutsal kitabın hikayelerine belirli bir inanılırlık kazandırmaktadır.
Olguların doğal olarak meydana gelmesi. İki büyük kara kütlesinin birbirlerinden ayrılması sonucunda Lut Gölü'nde sık sık depremler olur. Tarihi kayıtlardan başka yerlerde kentlerin geçmişte depremlerle yok olduklarını biliriz ve eğer bunlar fay hattı üzerindeyseler depremler de daha şiddetli olur. Aynı jeolojik süreç yeryüzünün en alçak su kütlesini de yaratmıştır. Deniz yüzeyinin yaklaşık dört yüz metre altında derin bir vadide yer alan Lut Gölü tuz oranı çok yüksek bir sudur. Tuz yoğunluğu dibe doğru giderek artar ve kıyılarında sık sık tuz oluşumlarına rastlanır. Bu tuz sütunları kimi zaman bir tesadüf sonucu insan biçiminde olabilir ve Lut Gölü'ne düşen her şey kısa zamanda tuzla kaplanır ve gölde bakteriler dışında bitki ve hayvan varlığının yaşamasına engel olur. Bu nedenle Lut'un karısının tuz sütununa dönüşmesi hikayesinin böyle bir olağan dışı ama doğal süreçten kaynaklandığını düşünmek güç değildir. Lut Gölü'nün diğer bir garip özelliği de zift bakımından zengin olmasıdır ve bu da zaman zaman iri topaklar ya da petrol birikintileri olarak yüzeye çıkar. Sodom ve Gomorra krallarının Suriye kralları ile bir savaş sırasında kaçarlarken, zift kuyularına düşmeleri olayı da akla bu durumu getirir ve Siddim Vadisi zift kuyuları ile doluydu ve Sodom ve Gomorra kralları kaçtılar ve orada düştüler ve geri kalanlar da kaçtılar. Tekvin on dört on. Dahası, Lut Gölü kıyılarının yumuşak kireçli topraklarında yumruk büyüklüğünde kükürt toplarına rastlanır. Eski Ahit'in Sodom ve Gomorra hikayesini yazanlar, kükürt taşı adını verdikleri bu alev alan topları mutlaka biliyor olmalıydılar. O nedenle göklerden yağan ateş yağmurunun kentleri yakıp yıktığı hikayesi, bu garip nesnelerden kaynaklanmış olabilir. Sodom ve Gomorra'yı ararken, Kitab-ı Mukaddes bilginleri ve arkeologlar yüz yıldan uzun bir süredir Sodom ve Gomorra kentlerinin bulunduğu yerleri saptamaya çalışmaktadırlar. İlk önceleri bunların Lut Gölü'nün kuzeyinde mi yoksa güneyinde mi olduğu tartışılmıştı. bin sekiz yüz doksan altıda bugünkü Şeria'da Medeba'da altı ile yedinci yüzyıldan kalma bir mozaik harita bulundu. Bu haritada Lut'un kaçtığı ilk kent olan Tsoar, Lut Gölü'nün güneydoğu ucundaydı. Klasik tarihçiler Diodorus, Strabon, Joschus ve Tacitus ve daha sonra Ortaçağ Arap coğrafyacıları Yakut, Mesudi, Mukaddesi ve İbn Abbas bu bölgeyi tarif etmişlerdi. William F. Albright, Rahip Melvin G. Kile, Peder Alexis Mallon ve diğerleri bin dokuz yüz yirmi dörtte bölgeyi araştırarak Soar'ın yerini doğrulamaya çalıştılar. Soar'ın Moab ülkesi olarak saptanması kendilerini, Kitab-ı Mukaddes'te Arnon olarak belirlenen Mucip Nehri'nin güneyini araştırmaya yöneltti. Lisan Yarımadası'nı ve yakınlardaki vadileri araştırdıktan sonra çağdaş Safi kasabasının eski Tsoar olduğunda karar kıldılar. Sir John Mandeville de bin üç yüz yirmi iki ile bin üç yüz elli altı arasında Safi'yi ziyaret ettiğinde bu kuramı çok daha önce ileri sürmüştü.
Sodom ve Gomorra'nın araştırılmasına bin dokuz yüz otuzlarda Lut Gölü'nün güneyindeki sığ havzayı araştıran L P F M Abel, F. Frank ve Nelson Glueck katıldılar. Bu tuz kaplı alan eski Ahit'in Tuz Denizi'nin yanındaki Siddim Vadisi tanımına uymaktadır. Bunların hepsi Siddim Vadisi'nde bir tuz denizidir birleştiler. Tekvin on dört, üç. Konstantinos Politis tarafından yapılan son araştırmada Safi'nin gerçekten Tsoar olduğu anlaşıldı ve tam da Medeba haritasının gösterdiği yerde çıkmıştı. Havza şehirleri Nin ve Lut, Havza şehirlerinde oturdu ve Sodom'a doğru çadır kurardı. Tekvin on üç, on iki Lut Gölü'nün suları altında kaybolmuş olduğu önerisi ilk kez dördüncü yüzyıl hacılarından Egeria tarafından ileri sürülmüştür. Çok daha sonra on dokuzuncu yüzyıl sonlarında William Lynch'in, Albrecht'in ve Kayle'ın denizin kuzey ucunda olduğunu bildirdikleri birkaç küçük ada, günümüzde su altında kalmıştır. Lut Gölü günümüzde, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay kuruluşu olan NASA tarafından, uydu fotoğrafları ve suyun altında da deniz tabanı incelemeleriyle araştırılmaktadır. Araştırmalar sonucunda ulaşılan genel yargıya göre, Sodom ve Gomorra'nın, kıyıdan çok, Lut Gölü'nün altında bulunabileceği kuramı kesinlikle inanılır gibi görünmektedir. Son arkeolojik kanıtlar. Paul Lapp, Walter Rust, Thomas Schaub ve Burton MacDonald tarafından yakın zamanlarda eski kıyı boylarında ve Lut Gölü'nün güney havzasının jeolojik fay hatlarında araştırmalar ve kazılar yapılmıştır. Araştırmacılar bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda oralarda bir zamanlar büyük yerleşim alanları olduğunu keşfetmişlerdir. Bab Eddirah gibi bazıları erken Tunç çağında, İ yaklaşık üç bin yılları yanarak yok olmuşlardır. Bunlar efsanevi havza şehirleri olabilirler mi? bin dokuz yüz yetmiş altıda bu kentlerin Suriye'deki Ebla'da bulunan erken Tunç Çağı tabletlerinde yer aldıkları saptanmıştır. Bu keşif, kentlerin tarihi varlıklarını doğrulamakta mıdır? Konstantinos Politis bin dokuz yüz doksanlarda Safi yakınlarında Deir Aynabata'yı kazmış ve ilk Bizans Hristiyanlarının Lut'un, Sodom ve Gomorra'nın yıkılmasından sonra Kitab-ı Mukaddes'te anlatılanlara göre, sığındığı mağara olduğuna inanılan mağaranın üzerinde inşa edilmiş bir kilise kalıntısı bulmuştur. Erken ve Orta Tunç Çağı alan kalıntılarının bulunması da mağaranın Tekvin hikayesinin geçtiği söylenen dönemde iskan edildiğini göstermektedir. Bu arada yakın çevrelerdeki kazılarda da benzer Orta Tunç Çağı eserlerine rastlanılmıştır. Eski Ahit aslında bir ahlaki rehberlik kitabı olarak görülüyorsa da, çağdaş arkeolojik ve jeolojik keşiflerin Sodom ve Gomorra hikayesinin yer almış olabileceği fiziki ve tarihi mekanları doğruluyor olması gayet ilginçtir.